Herkese merhaba arkadaşlar, bugün burada kanalına hoş geldin. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Yani Murder Mystery kaç gündür bulamadım. Cadılar Bayramı gelmiş Murder Mystery. İki kez çekiyorum Murder Mystery. Ve burası açılmış. Dışarı çıkamıyorum. Ha. Oyun daha başlamamış. Videoyu yükledikten sonra sileceğim videoyu çünkü yatak oyunu kaldırmıyor. İnşallah şantıman video olur. Şantıman çıkıyor. Ne vuruyorsun Talha? Çek ayağını benden. Arkada murder gördükten sonra bana söyleyin.
Bak abi, bir tane yeni karakter gelmiş ama bunlar ne çoktan birileri almış.
Tamam tamam. Şurada. Benim özel güç almıştım. Ninja hareketli altı yüz T L görünmez görme gücü aldım. Abi gördüm. Talha ayağını çeker misin benden? Çek ayağını. Ayağım bana geliyor hep Talha. Şerif ateş ediyor. Şerif ateş ediyor arkadaşlar. Orada arkadan geliyor. Hayır şöyle yapsan sen. Ayağını şöyle kenara çeksen bir de çekiyorum ben.
Arkadaşlar. Zaten daha yeni su içtim. Far far hu da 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 hesi var var hu da bi da bi hu. Şarkı söyledim de arkadaşlar. Biraz sesli konuşacağım. Vallahi sesli konuşmak isterim size. Yok canım. Güzel yani. Bu arada hissettim bakalım. Benim videoda şansım gelecek mi? Kanka çekilir misin? Lulu lan burada. Adam devrilmiş kapalı kamera açmış. Lan gene masum. Daha sessiz olur musun? Şöyle. Şöyle biraz kesiyorum. Aman dikkat edin, murder bunlardan biri olabilir. Kızının düşürdü mü var bunun? O füzeye bir ne çarpası kız. Hmm. Lan korktum arkadaşlar. Arkadaşlar burası patronmuş.
Çökmüş buralar. Buraya da U F O çakmış. Bu kısım vardır. Var biri burada. Bir dakika. Arkadaş. Onlar burada. Bir artist daha.
Ve
Kardeşim bir adam ben sana artistliği göstereceğim. Bir adam ben artistliği göstereceğim arkadaşlar. Buradan bu kılıçları satın alabilirim.
çalıyor.
Pisi pisi geldi. Gel kız.
Gel, gel bana, gel, gel bana, gel bana.
Hadi korkma korkma.
Kaçma, kaç. Ay, gel bana. Gel bana, gel bana, gel bana.
Oha.
Gel bana. Kaçma. Kaçma kız.
Yuh. Bu ne?
Kaçma kız, kızım benim. Güzel kızım dur.
Abu.
Kaçma, kaçma kızım, kaçma.
Haritayı bir gezeyim ben.
Bir kaçma, bir kaçma.
Tam da gezmek istiyorum ben.
Gel buraya.
Böyle aramızdan böyle çıksın.
Gel buraya.
Orada bu kadar ya. Ve kim öldürmüş bakabiliriz. Bana yaklaşıyorlar. Bak cesaretli olun. Lan. Merhaba.
Arkadaş. Murder mystery bakalım murder kim? Aramızda şerif de kim bilmiyoruz. Belki şu üç, üç kızdan biri olabilir. Şu erkek olabilir ya da şunlardan biri. Dur Talha. Demin çocuğun önüne ben bıçak gördüm.
Öpeyim.
Ay haklıymışım.
Kendine ben ama kendini sevmiyor. Ben kendimi seviyorum.
Al tamam diye.
Sen
Şuna müdür al, sonra bakacağız. Verileri temizle diye. Müdür yüklerim için geldi.
Ya bu kopunun sesi sesi dışarı. Bana sen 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 bunu.
Arkadaş.
Gel buraya. Gel buraya kız. Ay köpek. Ay köpeğim ya.
Yani inşallah ben murder olurum. Lan gene Granmit. Böyle bakmak istiyorum kendime. beş yüz kere murder olmuşuz. Maşallah subhanallah. beş yüz kere murder olmuşuz. Üstüne bir daha murder olacağız. Aranızda ben eminim. Lan! Emindim arkadaş. Emindim. Öyle. Şuradan pet. Kaçacak yer yok. Akayalar. Kanka aferin sana kanka. Kanka aferin. Burada yıkık bir portal var. Arkadaşlar bu portal bana bir şeyi hatırlattı. Minecraft bir on yedi sürümündeki portalı hatırlattı. Böyle ışık diyarına gidiyorduk modla. Ha. O portalı hatırlattı bana aynı. Öldürmek istiyorum. Miyafi de yanlış ok Miyafi.
Lan haydi ya. Ama. Murder olmak istiyorum, murder. Arkadaşlar ben şurada saklanacağız. Nerede saklanıyorum burada? Bir yerde saklansak. Burada pek çok kötü gözüküyor. Ya kanka otur kanka. <laughs> Geliyor katil. Orada geliyor. Vallahi arkadaşlar en iyisi saklanmak. Saklanırsak oyun murder biti bulamaz. Vallahi öldü o kadar adamlar. Aklıma kazandım şu bıçağı. Haydi bismillah. Uy, üşümeye başladım. Arkadaşlar ben biraz tırsmaya başladım şu an. Çünkü acil bir yere kaçmak lazım. iki bin yirmi bire girdik. Geldi. Ya Şerif'in tabancasını görmüştüm. Arkadaş, ben bir tane murder olmadan buradan ayrılmam. Ama bugün murder olamayacağız gibi. Sonraki videoda görüşmek üzere.